Evet sevgili İkiçirtikhanek ailem. Gene sizlerle bir lezzet peşindeyiz arkadaşlar. Önce bir şeyden bahsetmek isteyeyim. Arkadaşlar reklamın hiç kötüsü olmaz. Tamam, bunda haklısınız. <clears throat> Bazı yerlerden reklam teklif aldığım da doğrudur. Yaptığım da doğrudur. Ama benim bilerek ve isteyerek geldiğim yerlerden ben reklam parası almam. Bu bir. İkincisi parayı vermeden yemem. Onu da bilirsiniz. Şimdi lezzet peşindeyiz. Onu bunu boş verin dedikodu. Nereye geldik? Benim gene 3-5 arkadaşımın tavsiye ettiği salaş ama lezzetli bir yere geldik. Şu an neredeyiz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Gaziantep Üniversitesi Hastanesi'nin karşısında, tam karşısında zaten baktığınız gibi tabelasını falan da görürsünüz. Kebapçı Baki'ye geldik. Kebapçı Baki Usta'dan müsaade aldım. Girdim aldım önce. Çünkü bazı yerde hayır çekmediler. Bir iki sefer böyle fake olduk, düştük yana hataya. Onun için izin aldım. Şimdi Kebapçı Baki Usta'ya gidek. Kebapçı Baki Usta'yla konuşak. Kıyması çok lezzetliymiş. Ciğeri çok lezzetli. Ciğer teze. Evet arkadaşlar. Aha geldik. Selam aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin abi.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sağ olasın abi.
Abi bana müsaade ettiğin için teşekkür ederim. Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz abi.
Atana babana rahmet. Kebapçı Baki Usta'mız bu. Baki Usta kaç senedir burada gel?
Biz abi burayı yeni açtık.
He.
Şu ocağa bir bakar mısın?
He. Kebap.
Biz burayı yeni açtık. Bir sene kadar oldu.
He.
Ama benim esas mesleğim kasap.
He.
20 seneden beri abi ben bu lokantalara falan et veriyorum.
Evet.
Artık kendi işimizi yapalım.
Tamam abi. İyi etmişsin.
Böyle bir dükkan açtık.
İyi.
Kebaplarımız buradan
Ha ben oradan sorayım abi sana. İki şiş, yani iki şiş bir ekmek ciğer başka.
iki şiş bir ekmek. Diğer 17 lira abi.
17.
Yalnız şöyle abi.
Ha açıkla ki bilsinler abi.
Bizim gramajlarımız çok büyük abi.
Evet.
Yani normal kebapçı gramajı değil.
Anladım. Ufak ufak saplamıyor.
Yok.
Anladım. Ha.
Mesela kıymamız abi 160-170 gram geliyor abi.
Ha onu da göster. Oo bak abi bak.
15 liraya satıyoruz abi bunu.
Takipçi arkadaşlarım. Bak neredeyse iki karış bu 160 gram falan gelir herhalde.
160-165 gram geliyor abi.
Ha, iki karış.
150 gramdan eksik kebap yok abi.
Bu kaç kağıt hacı?
15 lira abi.
15.
Yani bu bugüne özel bir şey değil.
Bak arkadaşlar.
Her zaman yani kim gelirse gelsin bu kıymayı yiyebilir.
Evet.
Ve erkek koyun etidir abi.
Erkek koyun eti. O dönem.
Tabii.
Arkadaşlar Antep'te daha önceki videolarımda da söyledim. Antep insanı dişi koyun eti yemeyi sevmez.
Evet.
Dişi koyun eti evine alıp da yemez.
Mesela
İlla erkek et olmalı. Ve Antep kasaplarında da bahsettiğim gibi her zaman illa o etin şeyi durur.
aynen öyle.
Yani öyle değil.
Mesela kuşbaşımız var abi 17 lira.
17 lira kaç gram?
Bu da 160 gram abi.
160 gram. Çok güzel.
Hiç şeyimiz yok yani.
Çok güzel. Tavuk var.
Tavuk da var. Tavuklar 200 gram geliyor abi.
Tavuklar 200 gram arkadaşlar. Bakın.
Şöyle.
Bir sarma dedikleri var.
Sarma şu, göğüs şu.
Şu da göğüs. İsteyen istediğini yer.
10 lira abi tavuğumuz var.
Tamam. Hem kavurma da var. Şimdi ben kavurmadan başlayayım. Sen bana bir yarım kavurma ver baba.
Başımız.
Ondan sonra da Acı size ver, usulü edeyim mi? Ondan sonra gel hemen şu yarım kavurmayı çek. Çek şöyle şuradan yarım kavurmayı.
Vallahi daha bunlar abi.
Oo. Tabii biz öğlen saatini geçtik.
Tabii.
Şu an dükkan haber maskesi çıkarttım. Tekrar takayım şimdi. Evet arkadaşlar. Kebapçı Baki Usta'nın yanındayız.
Ve biz dışarıdan hazır hiçbir şey almıyoruz.
Evet.
Mesela etimiz, falan her şeyimiz burada.
Her şey.
Her şeyi biz kendi elimizle yapıyoruz abi.
Lan yok bunu da getir.
Çok güzel. Sebzeler şurada. Gel abi.
Evet.
Beyza abi 15 mi bu?
He.
Bir de ayran vereyim abi ben sana.
Onu ayarlarız.
Evet Faruk Bey 15.
Bak arkadaş, yarım kavurmamı aldım. Yarım kavurmayı şimdi geniş açıyla kameramanımız Eray Öyücü.
15 40 gel.
Şimdi bunun içerisine buradan Antep'te arkadaşlar hep söyleyeyim yanlış anlıyorlar.
Sen şu ateşe bırakayım abi.
İstanbul'da şurada burada kebapçıya giderseniz yeşillik verdi kimi 40 tombala kaşıyorlar. 40 tombala kaşıyorlar. Ya para yazıyorlar yeşille ya da 40 tombala kaşıyorlar.
Evet.
Bakın arkadaşlar buradan istediğinizden turşular, domatesler istediğinizden istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
Atabilirim.
Baki Ustacığım ateş verin veteriner başka bir şey var mı? Hiç satın haricinde.
Baki Usta demeyin ki şundan yiyeceksin, şundan yemeyeceksin.
Yok abi. Tamam kelebek.
Bir tavuk atayım abi hemen.
Şundan al da. Antep bura.
Bir tavuk şartı abi.
Burada çok lezzetli dediğiniz şeye hijyen arama.
Bir Adana gidecek. Çünkü yanımız
İstanbul'da yediğiniz şeyde hijyen arayısınız.
İki de yanım abi arkada. Ayran abi.
Bakın Antep'in karabiberini attık mı?
İki de ayran göster.
Ondan sonra pul biberini attık. Olmazsa olmazı kavurmanın ve ciğerin kimyon.
Sumak ekşisi.
Sumak olmazsa olmazlarından arkadaş. Bunu yiyken naneyi ben sevmem. Azıcık biraz tuz atak sebzenin hakkını. Bir de arkadaşlar benim kendi tarzım. Ben kebaba limon sıkarım.
Tabii.
Kebap dürümüne.
Özellikle de ciğere limon sıkılır.
Özellikle de ciğere. Baki abi şunu sana zahmet yani.
Dayı mutfak sen buraya gelsin değil mi?
Gel abi. Hı.
Abi başkan 15 lira.
Şunu solumuza geçirek. Ondan sonra Baki
Sana bir de kıyma atayım abi.
Başın hazır ha.
bir de kıymat belki.
Tamam. Abi de kameraman arkadaşıma atayım.
Geli geli he ona da. Bak arkadaşlar.
Buyur dayı.
Aa şimdi kavurmayı sizin için gömüyorum.
Tamam 22, 29, 29, 33 değil mi?
Evet, iki de ayranım var.
33 ha bak. Evet.
Arkadaşlar Antep genelinde zaten kavurma hemen hemen her yerde aynı.
Bir ayran, bir daha 22, bir daha 29, bir daha 33, daha şöyle 35, daha şöyle 50.
Ufak tefek değişiklikler var.
Al abi.
Ama Baki Usta kıvamı çok güzel.
Buyur abi.
Benim abi.
Böbrek yatağı da var içinde ya.
Biz onu mesela siz gelmeden önce abi mesela ciğeri yeni çektik. Antep'te bütün kebapçılar abi onu çekilmiş abi. Biz parça alırız abi. Burada ayıklarız abi. Kendimiz çekeriz.
Çok önemli. Sağını solunu ayıklayın.
Şimdi daha 2 dakika olmadı. Mesela burada etimiz falan her şeyimiz burada.
Oo bak.
Biz hiç kasaptan gidip de işte bize 5 kilo kıyma ver, 3 kilo kuşbaşı ver, 10 kilo şundan ver demeyiz yani.
Tamam.
Her şey kendi elimizden çıkıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar Baki Usta müsaade var mı şuraya?
Tabii abi.
Gel gel. Bak bak usta kolay gelsin.
Hoş geldin abicim.
İsim ne abi?
İsim Fevzi abi.
Fevzi abi. Fevzi abi bizim kıymaları attı arkadaşlar.
Evet abi.
Kıymalar 160 gram. Aman Allah. Fiyat çok iyi. Arkadaşlar fiyat, dur şunu bir izleyeyim. Hakikaten fiyat çok iyi.
Fiyattan hariç abi ve iddia ediyoruz. Biz kalite olaraktan çok kaliteliyiz. Yani gerçekten çok kaliteliyiz.
Abi şöyle bir şey. Bunu sen söylemesin. Ben zaten başkasından duydum.
Evet.
Bana biri tavsiye ediyse ben oradan gider yerim.
Evet.
Senin hiç söylemen gerek yok. Bir de benim huyum, takipçilerim de artık biliyorlar bunu. Beğenmediğim yerde videoyu kapatırım. Çektik abi derim, paylaşmam.
Yok sağ olsunlar mesela.
Ama beğenirsem de paramı da veririm, ile gider. Benimki Anteplilik ruhu.
Evet. Sağ olsunlar buraya geliyorlar, burada yemek yiyip.
Abi kavurma çok güzel. Ellerine sağlık.
Mesela adam gelirken yanında 3 de arkadaşını getiriyor. Bizim açılanımız bir sene oldu abi. Çok şükür elhamdülillah işimiz yani kötü değil.
Maşallah.
Çok kebapçıya göre çok iyiyiz. Bu da bizim işte kalitemizden oluyor.
Maşallah. Baki abi.
Efendim abi.
Adres nere? Açık adres söyle.
Adres abi.
Şuraya söyle.
Yavuz Sultan Selim Caddesi numara 233B. Üniversite Hastanesi'nin tam karşısı. Gentaş kapısı karşısı.
Tavuk mu abi?
Baki ustamın ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi.
Arkadaşlar.
Anlamadım abi.
Çıkın çıkın gelin.
Evet.
Ben bir kişiden iki kişiden duymadım.
Sarma.
Burayı gene söyleyeyim.
Sarma, tavuk sarma. Evet.
Kuşbaşısı, ciğeri. Ciğer kuzu ciğeri.
Genelde porsiyon kuşbaşı.
Hiç kötü malzememiz yok abi tezgahımızda.
Heh.
Porsiyon kuşbaşı.
Bunu zaten müşteri över.
Evet.
Nereye abi?
Benim gideceğim yerde yiyin arkadaşlar. Hoşunuza gitmezse bana şikayet edin.
Çankaya
Baki Usta'ya şikayet edin ha.
Bizim dükkanımız abi salaşın dibi lezzetin hiç zirvesindeyiz.
Çankaya
Eline koluna sağlık. Biz şu kıymaları gömerken tekrar çekelim.
Tamam abi.
Hadi yok gel. Alo.
Senden şöyle bir koronavirüs selamlaşması yapak.
Alo.
Tamam.
Arkadaşlar iki çift kanek.
Fevzi Usta. Ben Fevzi Usta abi.
Siz size mukat olun. Baki Usta'ya gelin. Baki Usta'dan yiyin. Her şey çok güzel olur.
Gel başımızda yeriniz var abi.
Başın gözün var olsun ya.
Evet arkadaşlar. <laughs> Baki abi eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Canım yerim Baki abi burada. Biz şurada kamerayı oraya kurduk arkadaşlar tripoda. Şuradan hemen şu kebaplardan gömek. Şu şöyle dursun.
Yarım ekmek verebilirim eğer istersen.
Abi yok, ekmek yeter zaten de ben şöyle şey yapacağım. Süs yapacağım içine. Canını sevdiğim. Bakın arkadaşlar. Canını sevdiğim. Bu Antep. Antep usulü.
Biber de vereyim abi, dur sana.
Yok yok gel. Görüyor musunuz? Kebabın bir tanesi ekmeğin boyunu aldı. Yarım tane daha var kebap. Buna ne dedi? Kaç kağıt dedim buna?
15 lira abi.
15 kağıt. Ya şu var ya şu. Aman yarabbim tövbe. Baki abi ben geleceğim gel içeri.
Gel abi.
Abi şunu boğak.
Sen yemeğini ye, rahatına bak abi.
Tamam. Canını yiyeyim. Eray nasıl bak?
Çöp ver abi. Koku yapıyorlar abi. Dur abi.
Şeyi duruyor değil mi? İçi dolu dolu duruyor.
Kelimeler kifayetsiz.
Kelimeler kifayetsiz diye yani. Eray benim yeğenim. Valla ekmek kavuşmuyor oğlum. Bir de ekmeği çok güzel arkadaşlar. Antep açığı deneyeyim buna. Yumuşak. Mısır'dan kimi şey yani. Havla kimi. Mısır dürümünü bırak gel beni çek gel. Ulaş canım.
İşçinin ne zaman yüzü güldü ki zaten.
Biz Baki abi de veda ettik. Dedik ki tamam bu iş dedik ama hele bak bak. Şuraya bakın arkadaşlar. Hamam. 1,5 kebap sığmıyor artık.
Sağ ol abi.
Fena bir şey. Çok güzel. Ekmeği de çok güzel.
Buyur baba.
Ulan ne şunu şeye getireyim ya.
Kebap kıvamında pişmiş. Kurumamış. Sulu sulu. Erkek et olduğu belli. Son günlerde yediğim en iyi kebap. Daha önce çektiğim yerlerdeki kebapçıların bazıları bozdular. İsmini söylemeyeceğim. Bu kebabı hakikaten beğendim. Çok teşekkür ederim. Baki abiye teşekkür edeceğim. Baki abi çok güzel.
Afiyet olsun abi.
Eline sağlık. Kebap kıvamında pişmiş. Yağ oranı çok güzel. Et zaten lezzetli. Abi sen az evvel bir şey dedin. Ben abi bir şey söyleyeyim.
Abicim ben seni YouTube'dan takip ediyorum. Bir videolarla beğenerek de seyrediyorum, izliyorum abi.
Atalara az evvel niye söylemedin?
Ama abi bu bize kızı versin abi, söylemeyin söylemeyin.
<laughs> Antep'te mi?
Yoksa he, ben gerçekten takdir ediyorum seni.
Allah razı olsun.
Salaş ortamları tercih ediyorsun. Öyle lüks yerlere gidip reklam yapmıyorsun.
Allah razı olsun. Sağ ol. Yok.
Gerçekten takdir ediyorum hani.
Yok. Lüks yerler yükünü tutuk zaten.
Aynen.
Buraya abi geçen günler
Antep'in abi gururu kaynağısın abicim.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Gerçekten yani bu salaş ortamları çok destekliyorsun abi. Ben takip ediyorum senin videoları. Beğenerek de izliyorum abicim.
Atana babana rahmet.
Teşekkür ederim abi.
buraya adam Adana'dan gelmiş abi hastaneye.
Vatanın ezeli rahmet.
Evet abi.
Hastasıyla beraber. Hastası iyi oldu, iyileşti. Adam Adana'dan buraya kebap yemeye geliyor abi.
Bak bak.
Vallahi Adana'dan buraya geliyor.
Abi şimdi Adanalılar beni linç edecekler.
Ha.
Adana'da kaç tane kebap sayarsın? Birin. Bir de şırdanları var.
İsmi de şey, öğretmen bu adam abi. Ali neydi? Ali Tanırlı. Ali Tanırlı galiba adı abi.
Neyse. Mal iyi.
Adana'dan buraya geliyor abi.
Mal çok güzel.
Evet.
Bunu bozma.
Yok hiç bozmam.
Hem elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun abi.
Afiyet, afiyet şeker olsun abi.
Hepinize teşekkür ederim.
Sen ayağına sağlık, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun Mustafa. Sağ ol. Aa şunu da şöyle.
Ali Tanırlı
Evet.
Çok güzel. Çok çok güzel. Siz size bakar olun.
Rahat ol.
Ya öyle vela. Zorla bunu bana yediriyor ya. Usta video bitti, vedalaştık, bilmem ne ettik. Değil ki ne?
Bu çok güzel abi. Bu
Pakistan değil ki bu kısa belden mi abi?
kısa belden oluyor abi.
Kısa belden Maraş taraklı yapmış Pakistan.
Al usta.
Pakistan dedi ki ha bu giderken sana yolluk olsun dedi. Video bitmiş olmasına rağmen çıkla yiyeceğim. Elim yanıyor bak.
Sen biraz geri çek abi. Biraz geri çek.
Çeviricim abi onu.
Ha tamam.
Abi kebapçıyım tamam. Abi çıkla yemek demek ekmeksiz yemek demek. Antep ağzında çıkla yemek demek.
Bu etin kendi yağı abi. Kuyruk değil.
Şırıl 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 şırıl. Kaymak o yağ değil.
Evet. Kuşbaşı.
Abi kuşbaşı hazır abi.
Adana 15 lira. Kuşbaşı 17, tavuk 10 lira, sarma 11 lira, ciğer 17 abi.
Atana rahmet. Yemin ederim süper. Etin üstündeki yağ deyip de o etin kaymağı.
Buyur abi.
Evet abi. Böyle sonlandırak geldiğiniz gibi Maraş taraklarını unutmayın. Siz size mukayyet olun. Umsuluk olun.